Herkese merhaba. Bugün Sol Prepaint Plus'ı görmüş olduğunuz gibi inşaat demirlerimizin yüzeyinde uygulayacağız. Evet, yüzey paslı. Biz videoya başlamadan önce bu yüzeyde uyguladık ve pası çok iyi bir şekilde söktü. Şimdi suyla durulama aşamasındayız bu yüzeyde. Şimdi sizlerin gözünün önünde bu alanda da bir uygulama yapacağım. Bu şekilde yüzeyi püskürtme yöntemiyle uyguluyoruz ürünü. Ve yapacağımız tek şey beklemek. İnşaat demirinden pası sökmek çok teknik ve önemli bir iş. Çünkü inşaat demiri teknik bir metal. Betonla aderansına engel olmaması gerekiyor kullandığımız kimyasalın. Bunların her biri önemli unsurlar. Geldiği her yeri zaten direkt söküyor ve temizliyor. Bakın, inşaat demirimizin nervürlerine ürünün zarar vermemesi lazım. Beton atıldıktan sonra aderansa engel olmaması lazım. Bunların her biri çok kıymetli ve önemli hususlar. Bizim ürünümüzün yapı denetimden alınmış çekme, dayanıklılık, aderans testleri ve bunların tamamı elimizde mevcut var. Yapacağımız tek işlem bu aşamadan sonra yalnızca durulamak. Suyla güzel bir şekilde durulama yapacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çok teşekkür ederim. Videom, yani ürünümüz bu şekilde inşaat demirinin yüzeyindeki pası çok kolay bir şekilde söktü. Bakın yakından çekiyorum yüzeyi. Görün. Bu da üstteki ürün. Şu anda bir demo aşamasındayız aynı zamanda. Ben video çekmeye de çalışıyorum. Çok iyi. Bunu tam doldurup gelirseniz çok memnun olurum. Yüzeyin gelmiş olduğu hal bu. Bakın sayın izleyenler.
Kerem Bey, bir de kolonda deneyelim.
Tabii deneyeceğiz.
Şey buradayken. Bizim Evet.
Şöyle beklemiş Hangisi? Seç bir tane.
Mesela şuradaki beklemiş. Bak hepsi beklemiş şurada.
Evet. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Kolaylıklar, iyi çalışmalar. Detaylı bilgi için aşağıdan ulaşabilirsiniz.